3 tane armut, bir dilim haşlanmış et. Pardon ama bu ne diyetidir böyle Fidan Hanım?
Bu Fransızların tombul yak diyeti. Şimdi iki değişik yiyeceğin kalorilerini birbirlerinin kalorini yakmaya dayalı bir diyet.
İnna sabiri. En güzel diyet Ömer Seyfettin'in diyetidir. Adam nasıl da kolunu küt diye kesip borcunu ödedi. Nerede o eski diyetler?
Ay ne yani? Adam zayıflamak için kolunu mu kesti? Ay yo, ben zayıflamak için hiçbir yerimi kesemem doğrusu.
Bence siz sadece boğazınızdan kesseniz yeter Fidan Hanım.
Keseceğim keseceğim ama kendi boğazımı değil.
Doğal olmak en güzeli. Doğa bize her şeyi vermiş. Yeter ki kullanmasını bilelim. Mesela o yediğiniz kırmızı eti hiç doğru bulmuyorum.
Niye? Yoksa domuz eti mi?
Ay yok canım, inek eti. Gerçi bir dişi mahlukun etini yemekten hiç hoşlanmıyorum ama ne yapayım, diyet listesinde bunu vermişler.
Gelin arabası mı bakıyorsunuz?
Hayır, kendim için jip bakıyorum. Eğer Amil Bey'in evlenme teklifini kabul edersem bana jip alacak da. Ne yapayım? Artı Afet Hanım gibi külüstür arabaya binemiyorum ben.
O külüstür dediğiniz Anadolu marka araba tamamen Türk emekçisinin alın teriyle yapılmıştır son tahlilde.
Vallahi Türk emekçilerini bilemem ama Türk ineklerinin damak zevkinin Anadolu marka araba olduğunu biliyorum.
Olabilir ama Anadolu devrim marka arabamızdan sonra en iyi ulusal arabamızdır.
Devrim mi? O markada bir araba mı ürettik biz?
Evet, hayır üretemedik. Yani daha doğrusu devrim marka araba Cumhurbaşkanı'nın önünde ilk deneme sürüşünde çalışmayınca üretiminden vazgeçildi. Yani demek ki şartlar olgunlaşmamıştı. Nasip değilmiş.
Hangi devrim başarıya ulaşmış ki zaten?
Eğer izin verilse hepsi başarıya ulaşırdı. Ama emperyalist ülkelerin ayak oyunları, üçkağıtları yüzünden başarıya ulaşamadı.
İnna sabirin! Bırak şimdi üç kağıdı beş kağıdı! Allah razı olmayınca olmuyor işte!
Ne alakası var? Allah sanki sizin istediğinize razı oluyor mu? Allah irticayı sevmiyor bir kere.
Yapmayın beyler, kavga etmeyin. Sakin olun. Bakın size Murat Amungan'ın bir şiirini okuyayım, sakinleşin.
Ay lütfen okuyun Tekin Bey.
Dinle.
Oturdum çalıştım eski şairleri, eski derslerimi çalışır gibi. Şimdi hazırım yeni bir yaza, yaz ve beni kendine hazırla. Biliyorum nasıl bir yolculuk bu çıktığım. Binerken gençliğin doru, şiirin yeşil atına.
Güzelmiş. At kısmı çok doğal.
Bana erkek değil mi? Şiir yazsa ne olur, yazmasa ne olur?
Olur mu? Çok teşekkür ederiz Tekin Bey. Yani bana unuttuğum şeyleri hatırlattınız. Yani çoktandır çocuklarla şiir çalışmamıştım. Demek ki şartlar olgunlaşmıştır. Artık bundan sonraki dersimi şiir üstüne yapayım.
Oğlum Rüya yok yine. Gelmedi mi eleman?
Aman gelmezse gelmesin. İnşallah temelli gelmezse kurtuluruz.
Barbie, senin ağzından çıkan lafı kulağın duyuyor mu? Okul arkadaşın hakkında nasıl konuşuyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Cumhur Hoca geliyor, Cumhur Hoca geliyor. Son tahlilde.
Oğlum arızalı bu. Deli lan bu.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın son tahlilde.
Oturun.
Oturduk hocam son tahlilde.
Arkadaşlar, bugün de Türk şiirini işleyeceğiz. Size Nazım Hikmet'i şiirinden örneklerle anlatacağım. Aranızda şiir okuyan var mı?
Okuyorum hocam. Ben hep okurum. Okumadan atmam.
Oku bakalım öyleyse.
O zaman atmadıklarımda bir duygusal bir kuple okuyayım size. Suya attım taş. Ses çıkardı. Faş faş. Sevdiğimin gönlü bende değil ki. Bu iş olur yaş.
Tamam arkadaşlar, tamam. Olsun. Yani şiir sakızdan da çıksa okunmalıdır. Evet. Şimdi size Nazım Hikmet'in Mavi Gözlü Dev şiirini okuyacağım. <clears throat> O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin, yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını, bahçesinde ebruli, hanım eli açan evin. O mavi gözlü bir devdi.
Demek benden bahsediyorsunuz sayın hocam. Oturun. Kusura bakmayın dersinizi böldük ama bizim servise kayıt toplamam lazım.
Tabii buyurun.
Evet sevgili çocuklar, işte sonunda beklediğiniz gün geldi. <laughs> Servise kayıt yaptırabilirsiniz. Kayıtlarımız açılmıştır. Evet, servise kayıt yaptırmak isteyenler parmak kaldırsınlar. İsmin ne evladım senin?
Hayri Cenker.
Hayri Cenker. Yaz bakalım benden.
Hayri Cenker.
Evet. Başka? Yani koskoca sınıftan bir kişi mi kaydoluyor servise? İyi. Yarın bir gün kışta kıyamette siz binmek isteyeceksiniz, ben bindirmeyeceğim şerefsizim.
Şerefsiz amirim.
Soğuktan Gülhane Parkı'ndaki maymunların popoları gibi kızardığınız zaman aklınız başınıza gelir.
Çocuklar, Amil Bey Gülhane Parkı dedi de aklıma Nazım Hikmet'in başka dizeleri geldi. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne de polis parkında.